I'm, I'm a wizard and shit, yo. Yeah, what the fuck is going on here? Give me my big black wand. He opened the fucking door.
Shadow Wizard Money Gang. We love casting spells. This song is sponsored by the Shadow Government.
Şimdi bir dakika. Ne yapacağım? Siyah karakter yapıp şakasını mı yapacağız? Özet yapayım ben size küçük. Anlatayım yani. Okulun en havalı çocuğu benim. Diğer Slytherin'lerle birlikte takılıyorum. Geri kalan herkesi buliliyoruz. Slytherin agam var bir tane. Sebastian Sallow diye. Onunla birlikte full okulun en şerefsiz, en zorba insanı olarak takılıyoruz. Tarzım biraz böyle. Yani sivilde biraz böyle takılıyorum yani. Onun dışında pislik yok zaten. Şeye şaşırdım ben. Ben bu oyunun open world falan olduğunu bilmiyordum. Bayağı open world çıktı yani. Zar. Bu süpürgeci pezevenge gideceğiz şimdi. Onun görevini şey yapacaktık. Ben bu oyunu M M O olacak <laughs> sanıyordum abi. Bu süpürgeci herif görev vermişti de onu gidip onu vereceğim bir. Süpürge şey aldım ya.
And here I come.
Götünden ateş çıkartan şeyi aldım. Süpürgeyi aldım. Oyunu beğendin mi? Rol yapmana ne kadar imkan veriyor? Bu kadar veriyor işte, al bak. E yine sıçıyor performans.
Mister Weekes, I was able to set a record on my broom.
mister Weeks, I was able to get
Incredible! In shock.
Harry Potter'ın Konyalı akrabası amına koyayım.
Tell me, how was the broom?
Herifin tipine bak.
A little turbulent.
Bu herif benim süpürgelerimi falan dene bilmem ne dedi de onun görevini yaptık bir.
I'm excited to hear more.
Upgrade yapacağım dedi senin süpürgene. Şey burada süpürge olayı yapabiliyor muyuz? Aynen, süpürge şu götünden ateş çıkan süpürge. Bu süpürge yarışı muhabbetlerinde falan osurttum yani. Neyle basıyorduk gaza? Okulun dışında falan bayağı şey yapabiliyorsun, gezebiliyorsun süpürgeyle. Ama yani çok bir anlamı yok. Belki bir yerlere ulaşamayacağın yerlere ulaşmak için falan yani. Öyle çok abi süpürgeye binebiliyorum falan gazı yok yani. Ama ben on saat oynadım şu ana kadar. Ama bak şu detaylar falan çok iyi. Bak mesela şu ejderha hareket ettiğini görünce falan çok hoşuma gitmiş benim. Hep böyle detaylar var. Büyülerden işte şeyler var abi. Expelliarmus var. Incendio var. İşte Lumos, Accio, Reparo, Confringo, Incendio, Expelliarmus. Ne yapıyorsunuz lan? Hufflepuff'lu mu bunlar? Biri Gryffindor, biri Hufflepuff. Siz beraber oynayamazsınız. S**erim. Siz farklı stratalardan insanlarsınız. Götüne so- İndir onu. İndir. İndir lan. Bak mesela. Bak. Bak. Böyle hep bir şeyler yapıyor. Ya hep bir yerlerinde bir şeyler oluyor böyle şey oyunun. You're a homosexual Harry. You're a homosexual Harry. Ha.
I was hoping to see you.
Şu herif bizim akrabamız falan gibi bir şey. Böyle bizi bu okula getiren hoca gibi bir şey. Profesör Sik.
Oh, and we'll need
Karakter çok şey abi ya. Aşırı derecede böyle bland bir karakter yani. Aa geldi yavşak. Anlat bakayım bebek.
Hello, Professor Rackham, and this is my mentor, Professor Fig.
Aynen. Profesör Sik.
How do you do, Professor Fig?
Box.
Gözlüğümü beğenmediniz mi? Sizin götünüzü sik.
Everything in the vault.
Bak bak bak.
None of these was a trial.
Tanıklık ettiğim en çirkin gözlük demiş.
They were an important part of the journey fall into the wrong hand to do with all that we share.
Sen benim y***mı ye. Kör gözlüğü. Hü amına. elli T L'ye satılan havuz gözlüğü.
Traces of a powerful dark magic being weak.
Gözlük. Allah Allah. Tamam çıkarırız amına koyayım öf.
We encountered an uncommonly Powerful goblin wielding.
Diyor ki Ozzy Osbourne cenazeye katılmış gibi karakter.
Join me as soon as you can.
<laughs> Tamam, çıkartacağım gözlüğü, çıkartacağım.
Careful. And do not tell any.
Çıkartayım, al. Şöyle bir gözlüğümüz <laughs> var. Şöyle bir gözlük var. Böyle bir fetiş maskesi var. I don't know. Gözlüksüz takılacağım. Kıyafet de çok pimp kıyafetlerimiz var ha bu arada. Bak mesela böyle bir pimp coat'um var. Ee, şöyle bir pahalı öğrenci kıyafetimiz var. Pahalı öğrenci kıyafetimiz var şöyle bir. Ha bak şöyle aşırı pimp bir Jamaika
Police in helicopter.
robumuz var. Şapkan rezalet. Pü ben sizin ananızı. Şapkam çok güzel lan. Şapkam O G drip büyücü şapkası amına koyayım. Daha ne olsun? Pü. Daha ne olsun? Şapkam gayet iyi. Bunu mu takayım? Bunu mu takayım? <laughs> Bunu, bunu mu takayım? Böyle bir tane Peaky fucking Blinders şapkası var. Ne, hiç mi takmayayım? Hiç mi takmayayım? Böyle gezeyim o zaman. Şapkayı görüyor musun kuzen? Neneme benziyor. Nenen güzelmiş kardeş. What the fuck? Bunlar ne lan? Aa, sentor mu lan onlar? Bunları bir dakika. Kendi ırkım dışındaki ırkları sevmem ben bu oyunda. Dur bakayım. Bu ne oğlum? Bunları dövemiyor muyum? Ana! Ananı s- Örümcek. İyi. Binebiliyor muyum? Gel buraya. Gel gel, sen binilmek için yaratılmışsın. Gel gel. Sen binilmek için yaratılmışsın. Gel gel. Sen binilmek için yaratılmışsın. Gel buraya. Hizmet et. Hizmet et lan. Abi nefret ediyorum örümceklerden. Aa! Ya! İş. Abi bunlar baya böyle her yerde. İlk de... Aa, aa bak kapışıyorlar. Vurun onlara, vurun. Vurun onlara. İnsanların gücünü gösterin. Oo! Bak bak bak. Kendi aralarında savaşıyorlar ha. Oo sikti. Helal olsun. Keşke ben de vurabilsem de oyun izin vermiyor işte. Atlara yardım etmem ben. Lan iki ulan kaç kişisiniz? Aa. Yes, aferin sana. Hadi ben vuramıyorum. Tamam, helal olsun. Şimdi de ben helal lan. Oha, ne yap lan? Aa, oha, level yirmi. Harcadı bizi. Bak bu da gizliliği oyunun.
Well done.
Böyle işte gizlilikte. Abi bütün burayı stealth'le mi gezeceğiz ya?
Hmm.
Lol, cidden mi?
I will draw blood.
Yağımın başı.
Oh, this'll make.
Şapkaya dönsek mi?
Disquieting enough, but if they have made a connection to this tower, then the threat be greater than I thought.
Yo, Allah belamı versin benim. Benim Allah belamı versin. Karakterim kötü, karakterim kötü giyiniyor.
All the more us to move forward.
Gözlük kötü, şapka kötü. Ben kötüyüm.
Down near the entry, a reservoir of ancient matter unlocked.
Ben orospu. Böyle beğendiğim için, böyle bir karakterim olduğu için ben en adi orospu, tamam mı?
Come up to access a doorway. I'm afraid I say more.
Ben gerçekten, ben en şerefsizim oğlum.
As Professor Fig cannot join you, he and I, in time, see you back at the chamber.
Ben var ya, ben bu yayını keşke açmasaydım a**ına koyayım.
Remember what you see.
Öleydim de bu yayını açmasaydım a**ına koyayım. Benim karakterimin robundan, saçından, anasının amını eleştirdiniz her şeyini ve şimdi şapkayı geri istiyorsunuz öyle mi?
We're going to understand how Locks Lloyd about a tower that once belonged to a keeper.
Yo a**ına koyayım yo. Tamam. Abi sen palyaço pornosu izlemiyor musun? Yok kanka, senin ananın olduğu pornoları izlemiyorum ya. <laughs> Peki. Allah Allah. Ne oldu paşam? Kızdın mı? Ne oldu paşam? Talk shit get hit. O zaman girmi girmeyeceksin böyle konulara. Delikanlı gibi. Aha ne oldu? O ne amına koyayım ya? Aynı. What the fuck, damage veremiyorum ki. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ah! <laughs> Of! Ya what the fuck? Nope. Demin buraya gelirken, buraya gelirken X Q C burayı hit almadan geçmişti diyen siktir git X Q C'nin yayınına şimdi. Siktir git X Q C'nin yayınına, tamam mı? Hadi. Siktir git onun yayınına şimdi. Amına kodumun çocuğu. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Amına kodumun. He he. İçerledim amına koyayım. Tabii ki içerledim. İçerlemez olur muyum? Ne? Ben de bilmiyorum abi. otuz saniye bakmıştım yayını, boss'u kesmişti. Onun neyi spamlamışlardı. <laughs> Tamam, şimdi senin görevin başkasının yayınında gelip Mert Günhan burayı no hit geçti demek. Tamam mı? Bela et beni başkalarına. Mert Günhan burayı no hit geçmişti yalnız falan da böyle.
<laughs> Evet ben evet saklanıyorum büyücüyüm. <laughs> Saklanıyorum büyücüyüm. <laughs> Afacan bir büyücüyüm çocuklar. <laughs> Afacan bir büyücüyüm ve görüyor musunuz nasıl da saklanıyorum. <laughs> Afacan büyücü yol, yolda. Afacan büyücü çocuklar. He?
Nasıl, iyi R P mi? Yapabiliyor muyum? Eğleniyor musunuz?
Gece vakti ge- gece vakti karılar şeyine hamamına e, sızıyor. Afacan büyücü ha. <laughs> Evet, karılar tuvaletine giriyorum gece vakti. Belki memelerini görürüm diye. <laughs> Afacan büyücü. <laughs> Karıların he, karının amına bakacağım he. <laughs> Afacan büyücü iş başında he. <laughs>